Herkese merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta on dokuz Temmuz yirmi beş Temmuz.
Temmuz.
Haziran diyecektim ben. <laughs> Temmuz haftasını konuşacağız ama öncesinde tabii ki bir bayram haftasını çekiyoruz yine. İlk önce diyoruz ki büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. İyi bayramlar diliyoruz. Lütfen çok güzel, dinlenmeli bir bayram geçirin. Ayrıca bugün çok ciddi bir program çekmeye karar verdik.
Ha, evet.
Çünkü gülmemize, <laughs> gülmemiz bayağı bir olay oluyormuş ama gerçekten seyirci olarak gelin, görün. Biz eğleniyoruz arkadaşlar çekerken. Siz de katılmak istiyorsanız buyurun, ofisimiz zaten herkese açık bir ofis. O yüzden de gelip seyredebilirsiniz. Eminim siz de çok eğleneceksiniz ve hatta sizi de Emre'ye çektirtebiliriz. Aa, güzel eğleniyorlarmış dersiniz yani. O yüzden de lütfen, e, biz zaten şey olarak çekiyoruz. Hani lütfen böyle şeylere takılmayın. Biz zaten eğlenelim diye çekiyoruz. Yani bir şeyleri evet size yardımcı olmak adına çekiyoruz. Konuklarımızla da aynı şekilde. Astroloji zaten çok meraklısınız. O yüzden Ayça elinden geleni yapıyor. Yani burada bir emek olduğu için en azından bir saygı duyalım lütfen. E, arada da tabii ki eğleneceğiz. Çünkü hayat böyle bir şey. Artı hiç güzel şeyler yaşamıyoruz son dönemde zaten ülkede, dünyada. O yüzden de bırakın da bazı bir bari, bak konuşamıyorum sinirden, <laughs> bari burada eğlenelim. O yüzden de şimdi hemen Ayça'ya dönüyorum. Bir dolunayımız varmış çünkü. Ayça'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de <laughs> Konuş hayatım, konuş ya.
Ay çok konuştum be ben bu sefer.
Bu hayat bu kadar da ciddi ciddi ciddi, olumsuz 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 gitmemeli bence de.
Çok konuştum. Değil mi?
Katılıyorum sana. Ee, gülmek için geldik, mutlu olmak için geldik dünyaya. Nasıl daha mut-, daha iyi olunur? Nasıl hayatımız daha güzel bir yere gelir diye uğraşıyoruz ikimiz de farklı dallarda.
Aynen.
Ee, o yüzden biz bu kadar olumlu tarafından bakarken, e, vara yoğa da gülelim bence. <laughs> Evet, e, şimdi e, hafta, haftada ne var?
Dolunay.
Dolunay vardı. <laughs> Ne vardı? <laughs> Gelme gülme şimdi yani, unuttum.
Ne, ne vardı?
<laughs>
Bebeğim bir de tatilden sen geldin ya hani. Ya biz daha gidemedik Emre, yani görüyorsun değil mi?
Ha, doğru.
Yani o yüzden de eğlencelisin
Sizin evinize tatil.
Evet, yalnız Emre'cim beni niye Sibirya'ya atıyorsun hayatım ya, insan bir Maldivlere
yine.
Ama burası Adana sıcak ya, ben o taraf biraz daha sana iyi gelir diye düşünüyorum.
atar. He, anladım. Peki tamam. Bu, bu sefer lütfen şöyle <laughs> Maldivler falan.
Tamam.
Bugün çünkü çok güzel bir gün aslında.
Evet.
Çok güzel bir günde çekiyoruz.
Hı hı.
E, Neptün kavuşumu var. Bugün böyle dilekler vesaireler hani harika yapacağız biz de yayından, şeyden, çekimden sonra.
Aa süper.
Fakat haftaya yine çok güzel etkiler var.
Hı.
Ben hayata güzel etkileri kabul ederek devam edenlerdenim. E, Güneşin burç değiştirişi var. Aslan'a geçecek. En sevdiği yer, en güçlü olduğu yer. Venüs Başak'a geçecek.
Hı hı.
E, bu ne demektir?
Şimdi, e, son bir aydır herkese işte aşk geliyor dedik, e, hadi ver yansın ettik, hadi gaz, e, gazlanalım, işte güzel aşklar yaşayalım diye bir şekilde coşkuyu, e, hissettirmeye çalıştık. O coşku artık mütevazi bir kalıba girmeye başlıyor. Artık o coşkuyu anladık, işte aşkın içindeyiz, bu ilişkiye mi dönüşecek yoksa neye dönüşecek? Bunun kararını vereceğimiz bir sürece gireceğiz. O yüzden de bu hafta bayram tadında böyle güzel güzel, <laughs> aynen öyle.
Bayramda bol bol düşünsünler bence. Bol bol.
Yani, e, şey var, hani yeni biriyle tanıştıysa, e, mesela kişi hayatında gerçekten, e, şimdi bayramlar böyle aile zamanlarıdır ya. Yani ailesiyle değerlendirebilir, kendiyle değerlendirebilir, daha iyi nasıl işte bir ilişkinin içinde olabilir. Bunun için çok güzel zamanları olacak.
Hı hı.
Ee, en azından, e, bu geçişi güzel, e, şey yapabilirler, görebilirler. Mesela pazartesi günü, öyle öyle söyleyeyim biraz. Pazartesi günü Merkür Kiron, Merkür Kiron karesi var. Genelde ailelerimizle birlikteyiz. Geçmişi böyle sofralara taşıyacağız. Ben de diyorum ki geçmiş bazı ailelerde kavgaya sebebiyet verebiliyor.
Hı hı.
Çünkü hepimiz geçmişimizle çok barışık olamayabiliyoruz. Ee, ve, e, fakat Kiron dediğimiz şey işte dediğim gibi biraz iyileştirmek üzerinedir. Geçmişi bir kabul etmek lazım. E, kabul ettikten sonra hatayı devam ettirenler için de daha sakin yaklaşmak gerekiyor. Önümüz bayram, o yüzden yükselmeyelim. E, bayramda çünkü bizim kültürümüzde gönül alma vardır, barışmak vardır, selamlaşmak vardır. E, en azından bunları birazcık daha hayata geçirebiliriz. Bunlar çünkü bizim tercihlerimiz. E, Salı günü Güneş Sirius kavuşumu var. Geçen hafta bangır bangır işte Güneş'le Sirius kavuşuyor dedik. Şimdi Merkür'le kavuşuyor.
Hı hı.
E, Merkür'de laf, söz, sözleşme, e, bazı işte sözsel ya da yazı, e, yazıyla ilgili bazı durumlarda netleşmeyi anlatır.
Hı hı.
E, bunlar için şanslı bir gün Salı günü. Ya tamam bayram öncesi falan ama bayram o gün başlıyor galiba.
Evet evet, birinci.
E, yani tam o gün ağzımızdan çıkan sözlere biraz dikkat edelim. Verdiğimiz sözlere dikkat edelim. Aslında tam öyle iş görüşmesi için harika bir gün. <laughs> Öyle de bir gün.
Bayramda iş görüşmesi yaptınız.
Bayramda aynen iş görüşmesi yapacağız tümden. E, iyi niyetler. İyi niyetler her yere paylaşılabilir. E, Perşembe günü Venüs Başak'a geçiyor. E, mantıklı aşk sahnelerde artık. E, hesaplı harcama dönemi.
Hı hı.
Şimdi abarttık biraz harcamaları falan derken. E, <laughs> ya, hayır ben değil, hani hepimiz.
Yok, biz daha yapmadık, siz yaptınız. Ayça Hanım. Biz Ağustos'ta yapacağız.
Ya hepimiz yani, e, böyle tümden böyle bir rehavet içerisindeydi, e, insanlar, bütün herkes. E, o yüzden harcamalar artık Eylül dönemine giriyoruz. Biraz daha dikkatli olmaya başladı, biraz daha hesaplar, kisa-, kitaplar tutulmaya başlandı. Yoksa ben, e, devam edeceğim Ağustos'ta yani. <laughs> Takılacağım. İzmir'e gitmeye hazırlanıyorum yani. E, hızlı, coşkulu aşklar sakin ve sürekli aşklara dönüşüyor. Bence güzel. Emeksiz de ekmek olmuyor efendim. O yüzden emek zamanı, çalışma zamanı aynen.
Azıcık.
Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Yine Perşembe, Perşembe çok enteresan bir gün o yüzden. Her şey <laughs> Perşembe'de. Kendi gücünü ortaya koyanların zamanları geliyor artık. Güçlü insanların gücünü gösterecekleri zamanlarda geliyor.
Hı.
Cuma günü abartıdan biraz kaçınacağız. Cumartesi günü bir dolunay var sabahleyin. Ee, sonuç alacağımız bir dolunay ki bu dolunay çok önemli. Neden?
Hmm.
Geçtiğimiz iki bin yirminin sonunda böyle bangır bangır şey diye bağırdık. İşte Jüpiter Satürn'le kavuşuyor, kova çağı geldi, kova zamanı geldi dediğimiz süreç aslında o gün itibariyle biz adımlar attık. Dilekler diledik, istekler istedik. Bir şekilde hayattan beklentilerimizi hayata karşı sunduk. Elimiz boş geldi, dolu çıktı fark etmez. Ama şimdi asıl sonuçlar bu dolunayda alınıyor. Hatta çok ilginç bir şey daha var. Bir sonraki dolunay, yani Ağustos'un yirmi iki Ağustos'taki dolunayda yine Kova burcunda. He, yani yarım hiçbir şey kalmayacak hayatta. Yani yarım olan her şey tamamlanacak. Ee, ortaya çıkacak. Bütün her şey ortaya. Öz-, özellikle, e, yenilenmek isteyen, e, zamanlar geliyor. Uzay, astronomi, astroloji, e, bu konudaki bazı yeni atılımları duyabileceğiz. İşte atıyorum Elon, e, Elon Musk bir şey fırlatacak, işte bir şey yapacak büyük bir ihtimal, duyacağız yani.
Gene bir şey yapacak.
E, ama benim için en sevdiğim kısmı şurası, ilahi adalet.
Hı.
Hani o hakkın adaleti derler ya, onun zamanı geldi işte. O ilahi adalet öyle güzel işliyor ki, o kadar güzel işliyor ki. Yani bunu görebilene, ama şöyle söyleyeyim, e, o adaleti biz işte, e, bu Ağustos itibariyle görmeye başlayacağız. Artık o iyilerin kazanacağı, iyilerin de alkışlanacağı dönemler geldi. Gözümüz aydın. <laughs> Başlayalım mı Koç'la?
Harika. Evet, başlıyoruz koçla.
Evet. Ay çok ciddisin ama ya gerçekten.
Ne yapayım ay çok güzel. Ama ben ikinci, üçüncü burçtan sonra normale binerim Emre'ciğim. Hiç merak
Yani aynen öyle. Ben bir kahve molası vereyim yoksa olmayacak. Devam etmiyor, sürmüyor yani.
Ay Allah'ım ya. Hayır, gülmeye de laf yiyoruz ya, onu da yanıyorum.
Evet. <laughs> Ay gülelim vallahi hiç de <laughs> şey değil.
Vallahi hiç de takılmıyoruz bu arada da.
Tak, Yani üzü-, üzülüyoruz ama hani en azından.
Neyse. Ya emeğe karşılık bir saygı beklediğimiz için yani Türkiye'de de bu zor biraz da neyse.
Evet. Koçlar, sevgili koçlar gelecek planlarını gözden geçiriyorlar efendim.
Hı hı.
Ee, artık <laughs> bir zahmet de geçirsinler. Ee, gücünü fark edecek koçlar. Ee, çünkü güneş de aslana geçtiğin, geçtikten sonra o ateş elementinin zamanı başlıyor.
Hı hı.
Hava elementi de var. Sadece koçlara tek bir uyarım var. <laughs> Çok gaza gelmeyiniz. Ee, sosyal çevrelerini kullanmalılar bu hafta özellikle. Bayram falan, hani anlatabildim mi? Bayram tebriği gibi birçok işlerini halledebilirler. Bunun böyle altını çiziyorum.
Hı hı.
Sezgilerinize güvenin sevgili koçlar. Bir anda, e, böyle ataklardır. Hemen spontane cevaplar, spontane kararlar verebilirler. Bu hafta o spontaneliğin yeri değil. Biraz daha böyle düşünerek, hareketlerinde daha, e, bekleyerek konuşmaları onları her, e, diğer, e, zamanlardan, e, ayrıcalıklı ve güzel tutar.
Hı. Daha mantıklı davranmaları gerekiyor.
Ya bu hafta biraz mantık, ya aslında yavaşlaması gerekiyor bu hafta özellikle.
Hı.
Çünkü bir anda hani ha, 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 buradayım deyip <laughs> böyle ortalara atabiliyor kendini. Ee, o yüzden sosyal çevrelerini kullansınlar. Çünkü gerçekten koçların çok sosyal çevresi vardır. Mutluluk beş, aşk beş, para dört, sağlık dört efendim. Boğalar. Sevgili boğalar yani biz.
Geldik biz.
Evet, iletişim olarak duygusal alandalar efendim. Şimdi de olduğu gibi iki yükselen boğanın kalbini kırdınız. <laughs> İddialı konuşuyor astrolog. <laughs> Evet, iletişim alanlarında biz duygusalız bu hafta. Gelmeyin üstümüze. Alkışlayın birazcık. Ee, çocuklar ve aşktan yana ama şanslı bir dönemdeler bu haftalar.
Ya ben kitap yazıyorum ya, kitabı bitireceğim ya inşallah. O yüzden duygusal olabilirim çünkü ilişkileri anlatıyorum ya.
Allah! <laughs> Allah! Evet, kitabını...
O yüzden sosyal medyayı bile kapattım ya yazacağım diye.
E... Ya evet, iletişimi tam kestin yani.
Ben direkt yani benim net siyah beyazım var.
Aha akrepler.
Merak.
Yani o işte boğanın karşısı akrep, o akrep özelliğini direkt şey yapabiliyoruz. Yani netleştirebiliyoruz.
Evet.
Ev, yuva konularında cesaretli davranacaklar bu hafta. Değişim istediğimiz yerden ama kariyer konularından daha fazla yüzünü işte kitap bak şimdi hani aslında önceden hazırlamış, hiç konuşmadık ama kariyer alanında sonuçlar alabilecekleri bir hafta. İşte bu hafta olmazsa diğer ayın sonundaki, e, dolunayda tamamlanmış olur diye düşünüyorum.
Evet, Eylül'de bitirmiş olmam lazım. Yayın evine teslim etmiş olmam lazım.
Ağustos yirmi ikide biter.
İnşallah.
Biter biter.
Ay inşallah.
Ay inşallah.
Şanslısın ama.
Açarız yollarını ya. <laughs> Açalım. <laughs> Ne güne duruyoruz. Hep birlikte bir duanızı efendim. <laughs>
Evet, yani kitabımı dört gözle bekleyenler var sevgili seyirciler.
Aynen.
Çünkü yani gerçekten ben de merak ediyorum.
Valla ben de çok merak ediyorum. <laughs>
<laughs> Sonucu nasıl bitireceğim çok merak ediyorum. Kitabın gerçekten sonunu size bile bırakabilirim yani.
Aa güzel. Mutlu son.
Öyle bir şey yapabilirim.
<laughs> Ya da üşengeçlik mi diyelim ona. Ay çok özür dilerim, yine güldük. <laughs> <laughs> Mutluluk beş, efendim aşk beş, e, sağlık ve parada dört yine. Çünkü parayı sonra kazanacak sevgili boğalar.
Evet, ilk önce yatırımı yapalım, ondan sonra.
Yatırım yapsın, aynen öyle. İkizler, yakın çevreyle ilgili yeni dönem güçlü adımlar var. Yakın çevrelerini kullanmalılar. Kuzenlerini, de, yani, e, işte kardeşlerini, bir şekilde komşusunu kullan, yani kullanmak derken destek alsınlar onlardan.
Ya kullanmayı biraz yanlış algılıyoruz biz.
Evet, aynen onu belirteyim. Destek almak. Ee, bir nevi manevi destek, belki maddi destek, hiç fark etmez.
Manevi destek bile yetiyor ya insana yani. Ha, gerçi belki maddi de olabilir.
Ee, aileye hizmet alanlarında. Çünkü o aldığı destek de yine kendi ailesine, yani böyle şey bir döngü gibi aslında bu hafta özellikle. Ee, uzak yolculuklar, hukuk, eğitim, e, bu konularda da sonuç alacaklar.
Hı hı.
Ee, mesela diyelim ki bir okulu bitiremiyor. Bu hafta bir girişimde bulunsun. Evet, bayram haftası ama olsun. Bir baksın, belki de geçmiştir <laughs> sınıfını falan yani. Ya da işte sınavını. Bunu bu, bu haftayla ilgili sonuç, e, alabilecekleri ya da yarım kalan bir şeyde adım atsın ki diğer ayın sonunda sonucunu alsın en azından, e, diyebiliriz.
Hı hı.
Mutluluk, aşk dört, para beş. E, bu hafta iyi onların parasal alan, alanları. Sağlık ise dört ikizlerde.
Yine hızlı gidiyorsunuz.
Yengeçler. Ha? Yine hızlı mı gidiyoruz?
Yine hızlı.
Ee, hızlı gitmeyeyim o zaman. Daha yavaş gideyim peki.
Yok ben <laughs> şey değil hemen yani ben.
<laughs> Aa, ne bileyim öyle bir şey yaptık. Niye işaret veriyorsun acaba? Ben de şöyle yapınca bir, bugün kızım da misafir efendim burada. Biraz sonra, e, size göstereceğim kızımı da. <laughs> Yengeç. Parasal alanda şanslı bir dönemde sevgili yengeçler. E, ve ticari konularda ise biraz dikkat etmeliler. E, şöyle bir, e, süreç var yengeçlerde. E, krizleri çözebilecekler ama krizleri çözmeleri için eşinden ya da ortağından destek almalılar ya da onları iyi izlemeliler.
Hı.
Yani çözümü orada bulacak aslında. Miraslık konularda şanslı bir döneme girdiler. Tam bayramdır, miras işleriniz varsa <laughs> karıştırın araya çözersiniz. Eşin, yani bunu söyledim, eşten ve ortaktan, e, olumlu adımlar gelebilir. Ama o adım gelmediyse bile zorlasınlar. Hani e, bizim şu iş ne olmuştu falan diye sonuç alacaklar.
Hı.
Mutluluk, aşk dört, sağlık dört onlarda, para beş, aynı, e, ikizler gibi. Aslanlar, Güneş burcu, burcunuza geçiyor. Şimdiden bütün aslanların doğum gününü kutluyorum. Aslan insanları hayatın gerçekten kral ve kraliçeleridir. Ve umarım kendilerini buna layık görerek yaşarlar. Bu çok önemli bir şey çünkü.
Hı hı.
Ee, Venüs içten şifalandıracak onları. Şimdi böyle fos olan ego varsa aslanlarda, o fos egoyu Venüs içeriden böyle güzel güzel, e, dolduracak aslında. Şans var as-, yani böyle, e, büyük konuştularsa bunu ya-, yapabilirler.
E, onun için bir şans dönemine girdiler. Evlilik, ortaklık alanlarında ise tamamlanmalar var. Ayrılacaksa ayrılacak, evlenecekse evlenecek. Net. Zaten hayatı, e, acizlik ve, e, şey üzerine yaşarlar. Hmm, böyle hani güçlü ve aciz olarak ikiye ayırırlar. E şimdi tam bunları sentezleyecekleri de bir süreç. Gücünü karşısından alacak. Bu da çok önemli. Yani, e, ne, nasıl, ne anlamda önemli? Açık düşmanları olacak.
Hmm.
Düşmanı kim bilecek? Kimle savaşacak bilecek. Çıkacak hepsi ortaya.
Ne güzel işte.
E, güzel, bence de çok güzel bir şey.
Yani en azından gizli bir şey yok.
E,
Sen bu arada yükseleni dinleyecektin. İşte o
Hı, onu dinliyorum şu an.
hı, aslandı değil mi? Evet.
sana belli işte.
Yani açık düşmanlar, açık düşmanlara dikkat bu. Yani bu hafta belli olacak her şey. Mutluluk, aşk dört, para beş, sağlık dört bu hafta. Başak bedenini ve ruhunu çok yormamalı. Başaklara çok temkinli söylüyorum, sağlıklarınıza dikkat edin diye abartabiliyorlar o açıdan.
Yazık, geçen haftadan uyarılar yine.
Ya Başak bu dönemi biraz Eylül'e kadar negatif yaşayanlardan, dedikoduyu bile yayınlamışız.
Gizli çekim.
<laughs> Gizli çekim.
Yemin ediyorum sana güvenilmez ha, çok korktum.
Aynen öyle. Vallahi ne olur ne olmaz yani dikkat etmek lazım. Kontrol dışı durumlar ortaya çıkabilir Başak'ta. Ee, özellikle sağlık ve çalışma anlamında. Bir anda mesela, e, çalışma ortamı değişir, yan masa onun olur işte gibi.
Hmm.
Yani, e, günlük rutin işlerini düzenleyemeyebilir. Spora gidiyorsa aksatabilir gibi durumlar var. Mesela ameliyat gibi, e, daha öncesinden yaşadığı bir parasal kriz gibi durumların da sonuçlarını alacak.
Hmm.
Yani ya bunu tüketecek artık ya da, e, işte ameliyat olacak, çözüme kavuşacak. Bununla ilgili işte bu süreçte karaciğer, şeker, buralara dikkat etsinler. Tamam, bir Ramazan bayramı değil ama <laughs> Kurban Bayramı'nda da, e, yüklenebiliyoruz tatlılara. E, bu konuda başakları uyarmak zorundayım.
Etçiyiz biz genelde gerçi.
Hı?
Etçiyiz canım, daha dur.
Ya, e, biz Adanalı olarak ama biz Türkiye'den izleniyoruz şekerim.
Ha.
O yüzden.
Sıkıntı yok ya. Et yiyoruz tatlı da.
Ne?
<laughs> Aynen. Teraziler, çocuklar ve aşklar ile ilgili kararlar yeniden ortaya çıkıyor. Yani, e, işte çocuğuyla ilgili yeni şeyler, e, tekrarlayabilir, bazı durumlar ortaya çıkabilir. E, ya da aşkla ilgili eski aşklar tekrar dönüş yapabilir. İşte o coşkuyu yitirmiştir, e, hayatında yeni bir dönemi başlatmaya çalışıyordur. E, bunlar yeniden ortaya çıkabilir. E, atıyorum mesela gençlik aşkı vardır, annesinin evine gider, aha bir anda sokakta karşılaşır falan. Böyle, e, filmvari şeyler de yaşanabilir terazilerde.
Venüs kariyer evlerinde, onların derdi biraz kariyerle ilgili olacak. İnci gibi olacaklar orada. Hani ne demiştik biraz önce? E, altın gibilerdi işte, e, ortaya böyle şaşalı bir giriş yapmışlardı teraziler geçen haftalarda. Artık böyle inci gibi olacaklar. Mis gibi, böyle daha mütevazi ama değeri daha kuvvetli olabilecek. Mutluluk, aşk, para dört, sağlıkları beş. Sevgili akrepler, uzak ilişkiler, uzak seyahatler yakınlaşıyor artık. E, aşk durumları birazcık daha böyle, e, uzakları yakın eden, e, olmazları olduran bir hale gelmeye başlıyor. Mesleki anlamda ise yenilik istiyor akrepler. Yöneticileriyle ilişkileri, e, birazcık, e, sıkı tutmalı. E, vizyon istiyorlar çünkü. Zaten vizyonu sever zaten akrepler.
İşleri olanlar peki? Patronu yok mesela diyelim.
Pat, işsiz olanlar mı?
Hayır, kendi işleri var.
Ha, kendi iş, zaten kendi patron. O zaman, e, müşteri ilişkilerinde vizyonlu insanlarla birlikte olacaklar.
Hı hı. Çok şükret öyle.
Yani. <laughs> Aynen öyle. Yani akrep ama bunlar.
Tamam ama sen etkileniyorsun dedin mi?
Ha, etkili ama sen
O yüzden. Ben akrepten de etkileniyorum. Onu kanaat getirdim zaten.
Evet, seni aynen seni tamamlıyor çünkü şey, e, ilişkilerde, müşteri ilişkilerinde özellikle, e, danışan ilişkilerinde özellikle tamamlıyor olabilir. Yöneticilerle ilişkileri evet bu hafta gerçekten sıkı tutmalı. Yöneticisi yoksa da, e, ilişki kurduğu diğer yerlerle önemli. Ev, yuva kökleri üzerinde tekrardan ele alacaklar. Yani onun için doğru mu, yanlış mı, aile mi, işte aile değil mi, ben o büyük ailenin içinde miyim, yok acaba hiç içine alınmadım mı? Bunun gibi sanrıları var bu hafta. Bir de akrepler de takınca takıyor ya, böyle bir gözlemleyecek o ilişkileri, aman aman yani. Bayramda akreplere özel ilgi gösteriniz. <laughs> Bu konuda aile saadetiniz için. Mutluluk, aşk, para, sağlık dört, dörtte dört bugün akrepler, hatta yaylar da galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Akrepler ve yaylar, e, paylaşacaklar. Yaylar. Yaylar akademik durumlar, uzak yolculuklar alanında şanslılar.
Hı hı.
Ee, krizleri çözebiliyorlar bu hafta. Kriz çözecekler. Yani onları böyle rahatsız eden, e, maddi meseleler varsa, işte kredidir, mesela kredi alamıyordur, krediyi alabilecek. İşte bayram önce kredi, kredileri yok bilmem neler falan. Ya da işte, e, başkasının yüzünden başına bir şey geldiyse onu çözebilecekler. Var mesela benim yay tanıdığım, e, işte müşterisine kefil oluyor, o para ödemiyor, o onun işte borcunu yükleniyor. Bunları falan çözebilecekler. Avukatlık konularında çö-, destek alabilecekler. Tamam tatildir, tamam işte, e, bayramdır ama işler devam ediyor altta. Enerjisi devam ediyor en azından. Böyle bakabilirsiniz duruma.
Yakın çevre komşular alanında ise yeni bir yapılanma söz konusu. Sonuç alacaklar. İşte komşusu değişecek ya da işte komşusuyla sıkıntısı vardır. O e, tatlı ve hoş bir e, sedaya kavuşacak diyebiliriz. Ticari konularda da sonuçları var. Yani bir ticari girişimi varsa netleşecek.
Hı hı.
Yani tamam, bunun bir firması var artık diyebileceksiniz diyebiliriz. Mutluluk, aşk, para, sağlık dört, yine akrep gibi dörtte dört olan burcumuz.
Doğru.
Oğlaklar. Ee, şimdi damarlarından vuruyorum. Parasal alanları iyi efendim.
İyi, çok şükür.
<laughs> Sonuç alacaklar aynen. İkili ilişkilerde Venüs'ün mütevazi duruşu var. Ee, yani aşk bir türlü gelmeyen oğlaklar ya da işte aşkı hep sınırlandıran oğlaklar. Çünkü e, Nisan'dan beridir neredeyse, yok Mayıs'tan beridir hadi oğlak aşk var, bu hayatta işte e, ilişki var, evliliğe dönecek dedik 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 dedik. Şimdi artık tam oğlaklık bir hareket. Yönetti o zamana kadar, şimdi adım atacak aslında. Sonuç alacak bunlarla ilgili diyebiliriz. Krizleri iyi yönetmeli o yüzden. Yani çıkabilecek parasal anlamda krizleri iyi yönetmeli çünkü parası olacak. Yani bu parayla yapabilecek e, ama o parayı e, borcunu ödemez, <laughs> tatile giderse sıkıntı yaşayabilir yani. Onu iyi yönetilsin. Başkasının kaynaklarına da güvenmemeli. Yani kendi kaynaklarına güvenmeli.
Hı.
Bu da önemli. E, mutluluk, aşk, para dört, sağlık beş. Ve sevgili kovalar.
Mis.
Burçlarında bir dolunay var. Bir yenilenme, bir tamamlanma, bir e, isyan etme, <laughs> bir a- asilik ve bir asalet.
Kaç aydır isyan ediyoruz biz zaten.
İsyan, e, ama kova zamanındayız. Her şey sizin üstünüzden. Yani siz zemindesiniz. Evrenin sistemi sizin üzerinizden dönüyor.
O da başka bir şey de derdim de neyse demeyeyim şu anda.
<laughs> Gerçekten artı on sekize girer. <laughs> Güneşi karşılarından alacak e, kovalar. Yani şimdi şöyle düşün.
Yani.
Mesela ışık bize karşıdan vurduğu zaman ne yaparız? Daha parlak görünürüz. Daha güzel görünürüz. Daha böyle vizyonlu, işte ışıl ışıl. Öyle bir etkide olacak kovalar. İlk adımı haftaya atıyorlar. Sonra Ağustos'un sonuna kadar şanslılar.
Hı.
Çok güzel. Ee, çalışmalarının karşılığını alacaklar.
İyi bari.
Ektiklerini biçecekler. Artık inşallah <laughs> deyip tekrar amin. <laughs> Her dilde amen, amin. Ne varsa hepsini söylüyoruz. <laughs> Sağlığa dikkat ama. Yani e, bu konuda bedenlerini yormamalılar. O yüzden sordum iyice neyin var, <laughs> neyin var diye.
Bence belli olmaz.
Yani bu, bu hafta ve önümüzdeki hafta biraz sağlık konularına temkinli yaklaşmalılar. Mutluluk beş, para da beş, aşk ve sağlık dört. Hatta sağlığa üç bile diyebiliriz.
Yine iyi. O derece diyorsun. Ben bu hafta dinleneyim.
Evet, bu hafta dinlen.
Kovalar dinlenin bu hafta.
Yani tam böyle kitap yazabileceğin bir hafta aslında. Böyle tam dinlence.
Balıklar ise aşk konusunda şanslı ve yaratıcılar efendim. Ya hala aşık olamıyorsanız vallahi artık ne diyeyim yani.
Allah sizi bildiği gibi yapsın. <laughs> Ya, ya bu kızın size aşık etme durumuyla alakalı çekmediğimiz video kalmadı gibime geliyor yani.
<laughs> Ya. Kalmadı. <laughs> Aynen ya. Her videoda diyorum yani sevgili balıklar. Ya illa bir insan bulmak değil, hayatınızdaki aşkı bulmak da önemli. Ya astroloji benim için aşk mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani ben buna saatlerimi verebilirim, hayatımı verebilirim. Bu aşktır. Ya da işte kitap yazıyorsun mesela. Evet, e, iki ileri bir geri kitap yazmak hiç kolay değil. Ben mesela yapamıyorum. Hayranım kitap yazanlara. Yani aşkla yapıyorsanız, şiir yazıyorsanız aşk var. Ya da işte fotoğraf çekiyorsunuz, aşkla çekiyorsunuz. Yani mesleğiniz sizin dışınızda bir şey. Meslek değildir aşkla yapılan şeyler. Balıkların tam bu anı oluşturacak zamanları. Yani aşkla yapabilecekleri her şeye başlasınlar. Hobi, yani bu insan aşkı da olabilir <laughs> tabii ki yani. Ya da çocuk yapabilirler. O, o anlamda önemli.
Aşkın meyvesi olabilir mi?
Meyvesi.
Ay.
Çocuk ve aşkı aynı. Mesela c-, yani bu yine şey ama, e, cinsellik anlamında da, e, kendilerini tanıyabilecekleri bir süreçteler mesela balıklar.
Hmm.
E, büyük işte yetişkin, e, balıklardan <laughs> bahsediyorum. Hobiler edinebilirler dedik onu. Çok çalışacakları da bir hafta. Yani balıklar hizmet etmeyi sever. Aynı başaklar gibi. Başaklar biraz sağlıksal alanda şey yapabilirler. E, ama balıklar direkt hizmet. Evde kebabı yapan balık, salatayı yapan balık, kaldırıp bulaşığı yıkayan da balık olabilir.
Hmm.
Bunu da bu kadar yapmayınız. <laughs> Yani, e, iç dünyalarında ama kendileri öyle istiyor.
Yazıklar.
Aman ben hallederim, ben hallederim. Hallet o zaman diyesin geliyor ya.
Bazı insanlar köle izahla yaratılmış.
Evet, evet, aynen.
Değil mi?
Aynen öyle. Bir dakika, tamam.
Ben içeyim.
Kahveyi seviyoruz. Evet, e, gizli düşmanlara da dikkat.
Hmm.
Mesela açık düşmanlar, evet, aslanlar için söyledik onu, e, açıktı. Onlarda bir sıkıntı yok. Ama balıklar için gizli düşmanlar var.
Hmm.
İşte o alan balık için şunu gerektiriyor. Diyor ki herkese her şeyi konuşma.
Diyor.
Evet, e, herkese güvenme diyor. E, içini açacaksan aç tabii de hani ulu orta açma <laughs> diyor yani. E, o yüzden gizli düşmanlara da dikkat. Aşk sandığımız şeyler, işte o aşkla başlıyorsak, tutkuya dönüşüyorsa bunlar güzel şeyler ama aşk dışında hani zoraki görüşmeler, buluşmalar, ı-ı, dikkat etmeniz gereken noktalar.
Hmm.
Yine de buna rağmen, e, dereceleri çok güzel. Mutluluk dört, aşk ya o beş bile olabilir. E, aşk, para beş, sağlık dört.
<laughs> Ben ya, oralardan ses çıkıyor ya, şey, şey tikli gibi oldum. <laughs> Böyle yapıyorum çocuk.
Evet, şimdi
Evet, balık böyle.
bitirdik.
Bitirdik. Aynen.
Bizden bu haftalık bu kadar diyeceğim ama ondan önce bir bayramlaşma faslımız var tabii. Gel kızım, gel evladım.
Gel. Gel evladım. Gel. <laughs> Ay şekerini de getir.
Şekerimiz nerede? Şekeri de getirir misin lütfen?
<laughs> Şekeri de getir evladım. Kusura bakma, et yok ama.
Evladım.
<laughs>
Evet. Ama şimdi ne yapıyoruz? Bizde ne vardır? El öpme vardır.
Ay evet.
Canım benim. Çok bayramlar gör. Aa, korona var ama vallahi öptüm yani hiç.
Aa, e, e, çocuk benim çocuk. O yüzden sıkıntı yok yani. Gel anneciğim. Oy. Oh, güzel güzel.
Normalde para da veririz. Dur ama şimdi yayındayız, şeker verelim.
Aha, tamam. Oturabilirsin buraya da. Ha, oturabilirsin.
Oturabilirsin. Al bakalım şekerlerini.
Onda şekeri açabilirim.
Evet. <laughs> Aynen açabilirsin böyle hışır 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 sesler.
<laughs> Evet, açabilirsin.
Orada şeker yiyordu çünkü.
Evet sevgili seyirciler, siz de lütfen çocuklarınıza bayramın ne kadar önemli olduğunu detaylarıyla anlatın. Bence çok önemli. Dini bayramlarımız, e, yani küçüklükten gelen, biz nasıl gördüysek onlar da görsün, onlar da bilsinler diye düşünüyorum ben. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, milli birlik, beraberlik çok önemlidir. Ortak frekans çok önemlidir. Bayramlarda biz buna ulaşırız. O yüzden bence hep birlikte mutluluğu seçelim, gülmeyi seçelim, kahkahayı seçelim. Hayat daha güzelleşir. Teşekkür ederim.
Herkese iyi bayramlar, bayramlar yalnız.
<laughs>
Herkese iyi bayramlar diliyoruz biz. Kendinize çok iyi bakın. Bir hafta aramız olacak bayramdan sonra. Ondan sonra tekrar sizlerle olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.